Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde güzel bir site içerisinde güzel bir villa tanıtacağım. 3+1 fiyatımız da 7 milyon 250 bin TL. Kendine ait bahçesi var. Ortalama 260 metrekare bir bahçe içerisinde. Kendine ait park alanı var. Müstakil girişli, güzel bir bahçeli, artı böyle bir yarı olimpik havuzlu güzel bir site. Sitenin genel olarak bir gördüğünüzde şimdi anlayacaksınız. Bütün evler kendine ait bahçeye sahip. Sadece ortak kullanım havuzumuz var. Duvarlar taş duvar yapılmış. Biraz daha Alaçatı kafasında harika bir ev olmuş. Sitenin ortak girişi bu şekilde sona kadar gidiyor. Buradan yürüyerek de evinize girebilirsiniz ama siz tamamen ayrı bir giriş istiyorsanız hepsinin arka tarafında ayrı bir girişi var. Ki zaten bunların iki tarafı da yol olduğu için ayrı ayrı müstakil girişleri mevcut. Sadece ortak kullanım bir havuzunuz var. Buna göre de aidat ayarlanacak. Şu an belli değil. Neden? Çünkü tamamının satılması gerekiyor. Aidatların belli olması için ya da en azından çoğunun satılması gerekiyor. Fiyatımız neydi? 7 milyon 250 bin TL. Aidat konusunda dediğim gibi sadece havuz ve bahçe bakımını isterseniz bir görevli tutulacak. O görevli yaparsa tabii ki aidatlar biraz daha yüksek olacak ama görevliye gerek yok, biz yaparız derseniz sadece havuz bakımını ödeyeceksiniz. Bu yüzden çok da bir öyle yüksek fiyatlar çıkacağını zannetmiyorum. Ki görevli olsa da çok yüksek fiyatlar çıkacağını zannetmiyorum. Yürüyüş yolu harika. Gerçekten çok güzel olmuş. Bütün evler müstakil dedik. Kendine ait park alanı var. Şimdi biz böyle gezeceğiz birazdan. Boş olanın içerisine bakacağız. Burada örnek eşyalı da vardı. Orayı da gezmiştik ama bu sefer boş bir ev tanıtalım istedik. Hatta buraya bakalım direkt, değil mi? Çok güzel bir taş yapmamışlar mı? Bayılıyorum bu taşlara ama kendi evimde bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Artık göre göre sıkıldım. Çok güzel olmuş. Bunun işçiliği de çok pahalı. Ama ben o dış bahçe duvarının içerisinde led aydınlatmalar düşündüğüm için yapamıyorum. İki basamakla sitenin ortak girişinden bahçenize ulaşıyorsunuz. Diğer taraftan da girişi de göstereceğiz. Dediğim gibi araç park yeriniz de var. Güzel bir bahçe alanımız var. Ön tarafta gördüğünüz gibi çimler biçilmiş, harika olmuş. Saçak altını isterseniz kapattırabilirsiniz. Peyzaj anlamında da gerçekten Didim'de nadir sitelerden bir tanesi. Genelde böyle güzel peyzajlı yerler bulmak çok zor. Villaların arasına da selvi çamları dikmişler ki bu çamlar birkaç sene içerisinde tamamen burayı kapatacak duvar niyetine. Siz orada ayrı bir kapatma işlemi yapmayacaksınız. Gayet de şık olmuş. Yeşil alanımız da oldukça fazla. 260-270 metrekare bir arsa payımız var ama yeşil alanda oldukça fazla tutulmuş ki bahçede de zaman geçirebilirsiniz. Evinizin içinde de zaman geçirebilirsiniz. Tamamen müstakil olması çok büyük bir avantaj. Bunu söyleyelim. Sadece ortak kullanım bir havuzunuz var. Bu da bir avantaj olabilir. Şöyle düşünün. Müstakil bir villanın Havuzu masrafı ortalama senede arkadaşlar 15-20 bin lira, belki 30 bin lira artık zamlardan sonra bilmiyorum. Ama ortak kullanım bir havuz olduğunda herkes parasını ödeyecek. Daha az maliyetle siz havuzu kullanmış olacaksınız. Bir de bu sitelerde, böyle tarz sitelerde herkes bir anda gelemiyor. Çünkü genelde yurt dışından ya da İstanbul'dan, Ankara'dan yazlık olarak alan insanların oturduğu bir bölge. Hepsi bir arada gelemediği için sitede sakin oluyor genel olarak arkadaşlar. Öyle büyük sitelerde değil zaten bunlar. Burada sabit bir barbekümüz var. Gördüğünüz gibi yeşil alanımız da oldukça fazla. Güneş buradan doğuyor, diğer taraftan batıyor. Yani iki tarafta güneş alıyor. Bina kimlik sertifikaları da alındı. Bu da ne demek oluyor? İskan konusunda da bir problemimiz yok bu evde. Araç park yerimiz de buradan. Girişimiz burası. İki tarafında, diğer tarafta da yol var, burada da yol var. İki taraftan da aracınızla girebiliyorsunuz. Müstakil girişli. İstenirse buradan giriş yapabilirsiniz. Üst tarafını bodrum beziyle kapatmışlar. Gayet de şık olmuş. Burada da küçük çakıl taşları kullanılmış. Bahçe düzenlemesi o kadar güzel olmuş ki benim çok hoşuma gitti. Meyve ağaçları da zaten dikilmiş. Burada da bir muz bitkisi var. Buna ağaç diyorum kızıyorlar, bitki diyorum kızıyorlar. Ne diyeceğimi bilemedim şu an. Gayet güzel. Çakıl taşlarını çok seviyorum. Özellikle yağmurda çok daha güzel gözüküyor. Kesinlikle evinizin bir bölümünü yapabilirsiniz. Neden böyle yapıyorlar? Yabani otlar çok büyümesin diye. Zaten yeteri kadar bahçe alanımız var. Bir de buraya yapılırsa bahçe alanı ilgilenmek de zor olacak. Benim en sevdiğim palmiye çeşitleri de bunlar. Tabii bunların büyüğü çok pahalı ama çok güzel. Yürüyüş yolları da harika olmuş. Ev de çok harika. Şimdi içeriye bakalım. Bir de içeriği görün. 3+1. Gayet güzel oturulabilir. Şık bir yer. 7 milyon 250 bin TL havuzumuz var. Bahçemiz çok geniş. Kendine ait park alanı var. Artı her şeyden önemlisi müstakil ve site içerisinde. Birbirine de yakın değil. Gerçekten güzel bir konumda. Sıra içeride. Dışarıyı gezdik. Bahçe çok güzel, havuz çok güzel, ev de çok güzel. Girişte güzel bir koridorumuz var. Burada Audio marka görüntülü diyafonumuz var. Bazı arkadaşlar akıllı sistemle karıştırıyor onu. Akıllı sistem değil. Ben kendi evime de akıllı sistem yapmıyorum. Nedenini söyleyeyim. Burada servis ağının olmaması arkadaşlar. İzmir'den geliyor servis. Biraz zorlu oluyor. Güzel bir lavabomuz var girişte. Koridor oluşturulmuş. Salondan görmüyorsunuz. Harika olmuş. Gömme rezervuarımız Vitra marka sarılmış, çok iyi. ECA marka musluklar 60'a 120 seramik kullanılmış. Gayet güzel bir aslında koridor oluşturulmuş burada. Küçük bir vestiyer de sığdırılabilir. Sonrasında güzel bir merdivenimiz var. LED aydınlatmalı. Şöyle köşeye kadar gidip bir gösterir misin? Bütün dip köşeyi bir gösterelim öncelikle. Salon, mutfak çok benim çok hoşuma gidiyor. Tavan yüksekliği çok, aydınlatması harika olmuş. Güzel gözüküyor. Burada bir var. Bunlar niş şekli altında bir alan oluşturulmuş. Gayet benim anlatmak istediğim aslında böyle yapılırsa çok daha muhteşem olacaktır. Mutfak kısmına bakacağız ama salon kısmı da bence yeteri kadar büyük. Şuradan itibaren Sığdır ortalama burası 40-45 50 var. Evler 45 kareye oturuyor. Şimdi burada güzel bir bahçe. Şu demirler sonra da onu yoktu burada. Sonradan eklendi. Mutfak kısmı da çok lake mutfak dolap Franke'nin burada. Franke çok iyi bir marka biliyor musun bu arada? Ben de eve Franke alacağım. Çok pahalı. Çok pahalı. Eğer ev yaptıracaksanız arkadaşlar söyleyeyim. Şimdiden gidin beyaz eşyalarınızı, her şeyinizi alın. Her şeyini alın. Değil, ben ev yapılırken yaptıracağım bunu. Depoda zaten bırakırlar. Problem de olmaz. Güvendiğiniz firmalardan alışverişinizi yapın. Lake dolaplarımız var dedik. Franke'nin gördüğünüz gibi eşyaları var. Bu da yine çok güzel olmuş değil mi? Harika duruyor. Burada yine bir panjurumuz var. Panjurlarda sineklikler de takılı. Burada da lake dolaplarımız mevcut. Gayet güzel. LED aydınlatılmış. Tezgahta çimstone kullanılmış. Arasında seramikler, arada beyaz derz var. Ben beyaz sevmiyorum. Siyah olsa güzel olur. Çünkü yağ sıçradığını temizlemek zor. Ya mutfak böyle çok geliyor. Güzel. İç içe, şık, temiz. Ev gerçekten güzel. Benim evlerden bir tanesi sabit pencereler bırakılmış. Merdiven boşluğunun yan tarafına buzlu cam bunlar. Dışarıdan içerisi gözükmüyor. Her iki basamakta bir amber ışığında aydınlatma yapılmış. Gayet güzel. Yukarısı da güzel. Aşağısı da güzel. Ama genel olarak bana sorarsan bu bantlarda, bu fiyat bandında hangi evi seviyorsun? Kesinlikle ev ilk 3'e girer. Bu evler diyelim. 4-5 tane satıldı bu arada. Şöyle bir merdiven boşluğunu gösterelim mi? Güzel bir merdiven boşluğumuz var. Gayet şık duruyor. Yukarıya doğru baktığınızda zaten o aydınlatmanın sıcaklığını hissedebiliyorsunuz. Sabit pencereler de çok güzel olmuş, yakışmış. Hemen ilk odadan başlayalım. Eşyalı olanı gezmiştik. Buraya çift kişilik bir yatak sığdırmışlardı. Burada bir çalışma masası var. Bence bu çalışma masası gereksiz. Gereksiz. Eğer evde çok çocuk yaşamıyorsa, ki zaten yazlık olarak düşünüyorsanız bu tamamen gereksiz. Buraya bir dolap yaptırılabilir. Güzel olmaz mı? Değil mi? Gömme dolap harika olur buraya. Şimdi burada ne var? Çamaşır alanımız var arkadaşlar burada. O kadar güzel olmuş ki küçük de bir balkonumuz var. Şimdi ters açıldığı için çıkamayacağım balkona. Buradan gösterelim. Küçük bir balkonumuz var. Çamaşır makinesinin yeri burada. Şöyle göstereyim dolabı da. Yeri burada. Üstüne kurutma makinesi de taktırabilirsiniz. Hemen çamaşırı buradan alıp Dışarıda kurutacaksınız. Hiçbir yere gezmenize gerek yok. Buranın da kapısı var ayrıca. Gayet güzel olmuş. Çocuk odası olarak burayı değerlendireceksiniz. Çamaşır odası, küçük bir odada burası olacak. Mantıklı olmuş, güzel olmuş. Otomatik panjurlu, sineklikleri yapılı, tavan yüksekliği güzel. Odaların tamamında laminat kullanılmış harika bir ev. Devam edelim. Banyo lavaboya bakalım. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Müteahhit firmayı tebrik etmek lazım. Bütün klozetler sarılı. Kimse kullanamıyor. Aslında bunu böyle yapmak gerekiyor. Diğer evlerde de her gittiğim yerde uyarıyorum ama çoğu hala dinlemiyor. 60'a 120 seramik var. ECA'nın muslukları var. Neden? Şimdi düşünün. Bir eviniz var. Müteahhitte ve siz bu evi alıyorsunuz. Sizden önce en azından minimum 10 tane emlakçı o eve girmiştir. 10 tane de müşteri girdiğini düşünün. Bunları ikişer kişi olarak girdiklerini düşünün. Zaten herkes öyle çalışıyor. 40 kişi. 40 kişinin sadece 5'i bile lavaboyu kullansa hastalık. Çok pislik yayıyor arkadaşlar. Bir de o kadar böyle neyse anlatmayayım bunu. <laughs> Devam edelim. Gayet güzel bir odada burada var. Artı balkonumuz var. Yine amber ışığında aydınlatmalar kullanmış. Ben amber ışığı çok sevmiyorum ama gözüme burada aydınlık olduğu için içerisi çok da böyle boğucu geldi, güzel oldu. Ben bugün konuşamıyorum değil mi? Fark ettin mi? 3-4 cümleyi nedense hızlı konuştuğum için ama çok sıcak. Güneş yok, nemli bir hava. Gerçekten sıcak. Didim'de de biz hani şöyle düşünün, bir Antalya nemi yok arkadaşlar bizde. Yani böyle yapış yapış olmazsınız ama biz hava kapalı olduğunda nemli diyoruz. Öyle düşünün. Biraz da böyle hava atmış gibi yapalım değil mi? Havamız çok güzel bizim ya. Gerçekten harika bir havamız var. Didim hava konusunda, deniz konusunda bence Ege'nin en şanslı yeri. Ama değer bilmiyorlar daha. Buranın şu ana kadar dolması gayet güzel bir da burada. Yine bir koridor oluşturulmuş. Hemen sol tarafta banyo lavabomuz var. Bakın klozetler burada da sarılmış. Niş yapılmış duşakabinin içerisinde. Gayet geniş bir kullanım var. Giderler de geniş tutulmuş. Harika olmuş. Artı burada havalandırmak için de bir pencere. Kapılar lake söylemiştik. Şimdi şu ışıklandırmayı göstereceğim. Yakabilirsem. Evet. Gayet güzel bir aydınlatmamız var. Tam çok güzel gözüküyor burası. Yatak buraya, ana yatak odası. Küçük bir dolap buraya yerleştirebilirsiniz. Eşyalı olanı gösterseydik aslında bütün eşyalar yerli yerinde, her şey net bir şekilde sığmış. Yani gözünüze küçük gelmesin, bütün eşyaları buraya sığdırıyorsunuz. Arkadaşlar kişilik dolap, makyaj masası buraya sığdırabiliyorsunuz. Eşyalı bunun da videosu vardı ama onu da bir tekrar çekimiz olmadı ya da isteyene eşyalı da videosunu gönderebilirim. Bizi nereden takip ettiğinize bağlı YouTube ya da Instagram ya da Facebook sayfalarımızdan takip ediyorsanız arkadaşlar WhatsApp'tan mesaj atmanız gerekiyor.
Facebook'tan takip ediyorsanız mesaj atmanız yeterli. Hemen videoyu göndeririz. Güzel bir balkon da burada var. Şöyle bir gösterir misin bahçeleri? Çok güzel değil mi? Bak şu evin bahçesini bir baz alın. İkinci kattan böyle gözüküyor. Bir bahçe alanı var. Kendine ait park alanı var. Havuzumuz var. Yürüyüş yolumuz harika. Ev gerçekten güzel. Çok değerli, toplu, harika bir site. Benim çok sevdiğim sitelerden bir tanesi. Çatılar kiremit yapılmış. Bu da çok önemli. Her şeyiyle güzel bir ev gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Merkezi konumdayız. En yakın denize 3 kilometredeyiz. Ve Altınkuma'da 5 var mı? 4 ile 5 kilometre arasında diyelim. Gayet güzel bir ev gezdik. 7.250.000 TL burası sizin olabilir. Bakmak için aramanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın.